Merhaba arkadaşlar, BEB TV'den herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games çekeceğiz. Bölüm 1. VIP olduk. Arkadaşlar evet, biz bugün Survival bölüm 4'ü çektik. Buğra, ben, Emir'le birlikte. Bugün yine tek başıma Hunger Games'te bölüm 2'yi çekiyorum. Kaç dakika vardı? O 2. Evet arkadaşlar, yine videoyu kapatayım ben. Yani durdurayım. 30 saniye kala tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biraz 30 saniye olacak. Bir de arkadaşlar şöyle bir kanalı şey yapayım. Hani çok izlenme, görüntülenme var ama hiç abone olan yok. Hani abone, yani like olmasını bekliyoruz videoda. Çünkü hiç yok yani. Çok görüntülenme var ama hiç like yok. De abone olursanız çok çok iyi olur yani. Evet. Neden şimdi YP olduk ben de anlamadım. Chest'leri daha kolay kırıyoruz ama. Zaten burada chest'ler var. Şu chest açılmamıştı. Al al al. Gerçi bunu alınan şeyler. Oha. Yuh, hiçbir şey alamamışım. Bir dakika. Ay, kapı açıkmış. Nereye gideyim? Şuraya gideyim bari ya. Şu adam da arkamdan ha, gelmiyor, tamam. Şuradan bir bastıralım şöyle. Burada çok chest yeri biliyorum. Heh, öldürmeler başladı. Burada chest var mı? Vardı. Burada bir yerde chest vardı. Burada mı? Yok, burada değil. Şuralarda bir yer olması lazım ya. <clears throat> Burada hiç yok. Şu ortaya gideyim bari, ortada bekleyeceğim. Ortada kimse var mı? Var. Hem de iki kişi. Ben dur, şunları da alayım. Allah akbar. <laughs> Salaklar nereye uğradığını şaşırdılar. Lan gel. Gel. Gel lan. Oh. Ah, kestim işte bu. Bunu da kes kes kes. Vur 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 vur. Bunu da kestik, tamam. Çok iyi. Aa, adam geliyor. Sen kimsin? Oh. Neredesin lan? Oha adam. Oha, ne oluyor? Adamdaki laga bak ya. Neyse, o kadar gitmeyelim. Çiğ tavuk varmış adamda ya. Ne oluyor lan? Bir tane daha ye.
Oh, iyi adamda chestplate varmış ya. Tamam, çok iyiyiz. Şöyle tek chest'e bakayım. Her şeyi sömürmüşler. Orada adam var. Dın dın dın. Oha, baltalı ve benden saklanıyor. Gel lan. Keseceğim seni oğlum. Gel buraya, kaçışın yok. Aa! Sanırım öleceğim. Oh. Herkes kapışıyor şu an. Ben kaçmam <laughs> lazım. Geliyor mu? Hayır. Şöyle ortayı gözleyelim. Tamam, onlar orada kovalanıyor. Hala sen mi ya? Hala sen mi? Oğlum git buradan. Bak chest'leri de zaten açamayacağım. Of. Hadi ortada kaç kişi var ya? Tekrar şuraya gideyim de gözleyeyim. Oha, bunların üçü de team değil herhalde. Orada kapışma var. Şunu yiyelim. Şunu keseceğim artık ama yeter. La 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 la. Canım da çok az ya. Kaçma. Kaçıyor ya. Evet, hiçbir yer. Lan çekilsen. Heh. Evet, adam gözükmüyor. Oha, orada item mı var? Evet. Oo, pantolon bulduk. <laughs> Ve chestler yenilendi. Ben ortaya saldıralım. Yemek yemek yemek. Yemek çok önemli. Şöyle bir bakayım ya. Aa, adam mı? Yok. Götümüze şaplak falan. Of, tamam, iron kılıç. Ama işte bu. Iron kılıç tamam. Şurada ekmek vardı, yiyelim. Gitti mi? Yapamamışız. Diyor ya. Heh. Arkadaş ne oluyor ya? Yani Steam'imiz de var. Ya oha ama ya.
Şunu alalım bari. Birisi falan gelir. Hadi ama şimdi yap ya lütfen. Herhalde yaptık. Şöyle chest'e şunları şöyle koyayım. Tamam. Ha, şu deri seti de koyayım. Tamam abi, çok iyi. Şunları... Ha, git. Oha ama. Ya o ne ya? Ha, kılıç. Abi niye gidiyor bunlar? Heh, yine gitti evet. Kişi kaldık bu arada. Hadi lütfen. Gitme ya. Hey, bir de aydınlar gidiyor ya. Stone Sword'la mı gideceğiz yani hem ortada olmamıza rağmen. Of. Bir dakika kaldı. Ah. Ah, sıçtık işte. Oha. Oha ama o nasıl bir vuruş lan? Oha, ne oluyor? <laughs> Ne oldu lan öyle? Dur, ben burada Hunger Games'e gitmem lazım. Koş. Çok <laughs> kötü, çok bir şey oldu ya. Heh, şöyle gidelim. Bir kere daha oynayacağım arkadaşlar, bir el. Evet, yine 30 saniye kala başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim bu harita 8.1'de oynadığım, yani o kadar eski bir harita. Ya 12.1'e kadar gelmiş yani, o kadar eski harita ki. Ben bunu çok oynadım ya.
Hep bunda oynardım 8.1'de oynarken Hunger Games'i. Neyse, şu ortaya odaklanmamız lazım artık. Hadi, ha, başlıyor. 3, 2, 1, go to the. Koş. Oha. Herkeste ek var resmen. Bir dakika, chest nerede? Şurada herhalde. Yok, burada değil. Chestler nerede ya? Burada mı? Diyeceğim de burada değil herhalde, yok. Chestler bu kadar kazılmaz. Şu an bana da vuracaklar. Buradaymış ya, of. Ah, vuruyor. Çabuk kaçmam lazım oradan. Şuradan koş. Koş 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 koş. Ah, arkamda birisi var. Yürü git sen ya. Hala bir de bana vuruyor. Hala geliyor mu? Üf, yeter ama he. Nerede lan? Lan yürü git. Üf, yeter alo. O elinle neden bana vuruyorsun şimdi? Amacın ne? Bak hala geliyor ya. Oğlum yürü git, yürü git. Nerede lan? Oha. Adam yere düşünce canı gitmiyor. Haha, senden daha çok vuruyorum. Nerede lan bu? Uf, abi elimizle kapışıyoruz, inanamıyorum. Lan. Heh, oh. Sonunda. Chest neredesin? Aa, burası tuzakmış. Ya. Şurada. Oho, bu tuzakmış abi ya. Orada su var. Ya abi yok artık, bu ne ya? Dur kulak yapacağım. Bak. İnşallah olur. Lan. Of, şunu kaz.
Ve çıktım. Oh be. Gerçi ne yapacağız ki? Ortaya gidelim. Ah, ne oluyor? Abi bir ditmece kalamadık ya. Oralarda adam var. Oo. Adam speed açmış ya. <laughs> Adam resmen uçuyor. Ben de şurada saklanayım bari ya. Uhu. Şu üst tarafta chest var mıydı? Yoktu herhalde ya. Evet, yok. Aha. Hala beni görmedi mi? Adam beni hala görmedi herhalde. Şu, aha, chest yenilendi. Hadi kılıç. Of, kılıç kılıç kılıç. Şimdi mi ya? Chest kazıyorum. Ben dur. Of, bir yürü git. Heh. Şuradaki adamı öldürmem lazım. Oğlum sen beni görmedin mi lan? Aha, öldü. Uhu. Eşyalarını alalım. Of, ne? Aha. Dın dın dın. Sonunda aynı kılıç gelmiş. Chestleri almış. Al al al. Hiç zırh çıkmadı düz adam gibi. Şunu al. Bunu al. Aha, ne oluyor? Ah, adam bana vuruyor. Ah, hayır. Evet, öldüm. Bu kadardı arkadaşlar. Bu Hunger Games'te gelecek bölümde görüşmek üzere.